Güzel ahlakın bir sınırı var mıdır? İnsan belli bir ahlaka ulaştıktan sonra bu kadar yeter diyebilir mi? Güzel ahlakın hiçbir sınırı yoktur. Yapılan her tavrın, söylenen her sözün daha güzeli, daha iyisi mutlaka vardır. İnsanın hiçbir zaman için bu kadar yeter ya da en iyisi budur diyebileceği bir durumu olamaz. Dahası insan ne zaman kendini yeterli görmeye başlarsa, o zaman ahlakında, tavırlarında bozulmalar ortaya çıkmaya başlar. Kendini geliştirmeye, yenilemeye ihtiyacı olmadığını düşündüğü için hiçbir güzellikten istifade edemez hale gelir. Bunun sonucunda da ahlakında ilerleme kaydedemez. Allah ayetlerinde kendini yeterli, yani müstağni gören kimselerin ahlaklarında bozulma olacağına şöyle dikkat çekmiştir. Hayır, gerçekten insan azar, kendini müstağni gördüğünden. Bu nedenle insan, hayatının son anına kadar sürekli olarak kendisini geliştirmeye ve hep daha güzel olanı, daha iyi olanı elde etmeye çalışmalıdır. Zira hiçbir insan ahirette Allah'ın kendisi hakkındaki hükmü belli olana kadar Allah'ın rızasını ve cennetini kazandığından emin olamaz.